Bir dersten, bir de sizden. Şimdi ne diyor? İsra Suresinin 67. ayeti kerimesi. Denizde başınıza bir musibet geldiğinde ondan başka bütün yalvardıklarınız kaybolup gider. O sizi kurtarıp karaya çıkardığında yine eski haline dönersiniz. İnsanoğlu çok nankördür diyor. Şimdi son cümleye kadar doğru. Eğer insanoğlu çok nankördür dediği zaman bütün insanları kastediyor burada. İnsanoğlu çok nankördür. O zaman Allahu Teala doğru dürüst nankör olmayacak insan da yaratamadı demek. Evet, nankörlük var da çok nankördür diye. İnsanoğlu çok nankördür. Halbuki Allah'a teslim olan insanlar da var. Şimdi burada bu son cümle işi bozuyor. Halbuki doğrusu nedir? Sonuna kadar doğruyu okuyalım. Denizde başınıza bir musibet geldiğinde ondan başka bütün yalvardıklarınız kaybolup gider. O sizi kurtarıp karaya çıkardığında, yani o dediği zaman Allah-u Teala'nın zatı sizi kurtarıp karaya çıkardığında yine eski halinize döndüğünüzde böyle insanlar çok nankördür. Böyle insanlar. Yani Allah'a yalvarıp da karaya çıktığında efendim Allah'a sırtını dönen insanlar, efendim böyle insanlar çok nankördür. Yoksa insanların çoğu hepsi öyle nankör değildir. İşte burada Allah-u Teala bu şekilde sıfatlamış olur ve insanların da çoğu nankörse, yani insanların çoğu nankördür diyor. İnsanoğlu çok nankördür. İnsanoğlunun çoğu demiyor. İnsanoğlu çok nankördür. Çok nankörse Allah böyle yarattıysa insan ne yapsın? Ama insanın kendi inisiyatifiyle, nefsi hevasıyla, efendim arzu ve isteğiyle yapacağı efendim fiili icraatlerle insan kendini Allah'tan uzaklaştırırsa diğer insanlar onu kıyaslayamazsın ki. Hani bilenle bilmeyen biri olur mu diyor burada da ayeti kerimede. Demek ki bilen nedir? Ben yalvardım Allah-u Teala'ya. Rabbim bizim duamızı kabul eyledi. Ömrümüz de bitmediği için bize tezelden karaya çıkarttı. Allah-u Teala'ya hamdü senalar olsun diyecek. Öbürü de ne diyor? Unutup yaptığı duayı unutuyor, geçip gidiyor. Şimdi onunla bu bir olur mu? Allah-u Teala şimdi bütün insanları nankör mü yarattı? Evet.